Onların onurlu mücadeleleri yolumuza ışık tutacaktır. Berxwedana wan riya me ronî dikin.
Semsûrê, gelê me yî hêja, hûn hemû xêr hatin, ser ser û ser çava hatin. Jin û mêr, jin û mêr, kal û cîwan, ew di hemûyan ji bo beşdarbûna we silav dikim û bejna xwe jî ber we ditewînim. Xêr hatin, ser ser û ser çava hatin. Êkî Adarê hilbijartina herêmê heye. Li vê hilbijartinê hêlê Rohelat navçeyê me pêşda Gerger, Kolik, Semsat û Semsûr e. Em ê dengê xwe bi sale vekirin. Hêlê Rojava li Bêşnê ye, Golbaşê Koyun Komşu ye. Em ê li Bilame li Komîre serkevin. Serkeftin ya me ye. Komîr ya me ye, Bilam jî ya me ye.
Ve dolayısıyla kainatın bayramına Kürtler özgürlük adeta nişanını, özgürlük nişanesini takarak bu Newroz yolculuğunda aleme, kainata eşlik eder. Şu anda içinde bulunduğumuz süreç, yaşadığımız günler, şu anda teneffüs ettiğimiz bu hava her ne kadar çok kesif görünse de, çok sıkıcı olsa da, çok büyük bir baskıyla karşı karşıya bulunsak da Nasıl ki baharın gelişini Newroz müjdeliyorsa, nasıl ki yemyeşil olmanın, yeniden hayat bulmanın, kainatta yeni bir hayatla buluşmanın önüne geçmek mümkün değilse, hiçbir kışın en sert, en kaskatı günleri nasıl baharı engellemiyorsa, nasıl baharın kışın içerisinde gizli kalması mukadderse, özgürlüğün, eşitliğin, barışın da bu Nevroz'un karakterinde, bu Nevroz'un içerisinde saklı olduğuna hep beraber şu anda gerçekten de ismimiz gibi eminiz. Açlık grevlerine giden bütün yoldaşlarına da Adıyaman'dan buradaki arkadaşlarla beraber selam gönderirken şunu söylüyoruz, diyoruz ki bu açlık grevlerini iyi okumamız lazım. Bu açlık grevleri bizleri barışa hazırlıyor. Bizleri diyaloğa hazırlıyor. Ve bu Newroz bayramını da yeni bayramlar için, yeni barışlar için, ülkenin huzuru için bir fırsat kabul ediyoruz. Her şeyden önce diyoruz ki bu Newroz ölümleri durdurmalıdır. Bu Nevroz'la beraber artık yaşamla ilgili tartışmaları, konuşmaları, diyalogları geliştirmeliyiz. Newroz her şeyden önce açlık grevinde bulunan yoldaşlara inşallah hem onların yaşamını hem diğer insanımızın yaşamının müjdecisi ve adeta bir başlangıcı ve miladı olacak. Eydê we, cejna we pîroz be. Newrozê me wî bibe wesîleyê aşîtî û biratî û wekhevî û xelasî û Rojhilata Navîn û li Tirkiye, li Kurdistanê, li tev cîhanê de Newroz pîroz be ez ê bêjim. Bimînin xêr û xweşî, emanetê Xwedê.
Bijî!
Aho deng ji we nayê derabin heval neyar pêweyê Zana Nebiye Şehzayê. Nazlı nazlı piri İman senin nerendedir? Ben severim sen kaçarsın. İman senin nerendedir? Sultan Rehberim Ali. Ben severim sen kaçarsın. Sultan Ali, rehberim Ali, yetiş yari.
Baştan ben.